Kapıyı aç. Hop, altı patlar.
Might as well bring this along.
Ne oluyor lan? Deprem mi oluyor?
What?
Ne oldu? Ceset mi lan bu? El görüyorum. Molly birini mi öldürdün yoksa?
Holy shit.
Birini öldürmüş. Yapma. Kimi öldürdün? Molly bu ne? Selam millet. Ben İlhami. Long Dark oynuyorum. Yeni bölümle karşınızdayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Hadi başlayalım. O, canımız acıyor. Evet, en son yaralıydık. Buradan toplayabileceğimiz bir şey yok gibi.
Ow!
Evet, amacımız ne? Bilgi verecek ipuçları ara. Tamam, arayalım. Işık yok bunda tabii, doğru. Molly'nin fotoğrafı. Bakalım.
Looks like Molly from a while ago.
Bir tık sesini açayım oyunun. Hem bana hem de size artsın. Molly hakkında bilgi topluyoruz. Çiftlik evinden ayrılamıyorum. Kapı kilitli. Başka nerede olabilir? İpucu. İpucu. Kırık tüfek. Nasıl kırdı acaba?
Looks like maybe the barrel exploded.
Varil patlamış olabilir. Evet, başka. Ev güzel. Evi beğendim. Geniş, ferah. Böyle sanki Alaska'da gibi hissediyorsun. Dışarıdaki havanın sesine bakarak. Bodrum'a giremiyorum. Bodrum kilitli. Üst kat varmış. Üst kata çıkalım haydi. Haydi üst kata. Koş koş koş. Koşamıyorum, evet. Bacağı yaralı. Unutuyorum. Yerde kan var. Ha yok. Turuncu kumaşmış.
Torn from something.
Acaba neyden koptu? Başka görev. Daha fazla ipucu ara. Telefon çalıyor. Hoş. Nerede telefon? Nerede lan telefon? Heh. Açtım.
Hello?
Merhaba, siz kimsiniz?
Thank God you answered.
Ha, Molly.
Molly?
Yeah, it's me. Listen up, doctor.
Okay.
Dinliyorum seni.
They have me surrounded.
Etrafını sardılar.
Sons of bitches.
Who has you surrounded? Are you in trouble?
Not who, what? It's those damn wolves. They've cornered me in the barn. <sighs> It sounds like they're trying to find me in.
Ha, kurtlar sıkıştırmış bunu. İçeri girmeye çalışıyorlarmış.
But wolves don't usually bother people.
Don't bother people. Shit, lady, haven't you been paying attention? Never mind that.
Okay, what can I do?
Sinirli biraz.
I need you to bring me something from the house.
Okay, but you locked me in here, remember?
Ne getirmem gerekiyor?
Flower vase. Key to the basement's under it. Look for the gun locker. Grab the rifle rounds. Take the old revolver for protection. Might not stop the wolves, but it'll slow one down.
Altı patlar verecek bize.
Follow the blizzard line from the house to the barn. Get here quick and we'll figure it out. Hurry!
Okay, I'm on my way.
Go straight to the gun locker.
Hemen geliyorum hemen.
Stay out of everything else, got it?
Mackenzie'de altı patları bulamadıydım eğer varsa. Mermisini buldum ama kendisini bulamadıydım. Güzel, burada altı patlarımız olacak. Tak tak sıkarız. Vazoyu araştır. Aldım. Hadi Bodrum'a. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bakalım gerçekten öyle miymiş? Ha. Bayağı can acıyor. Hayır, bunları al. Yeriz. Kendi kıyafetlerimiz, yemek falan bırakmış olur. Başka? Araştır. Her tarafı araştır.
Hope nobody needs this anymore.
Fişek lazım olabilir. Bu ne? Ha, metal raf. Bu oyunda ışık yoktu değil mi? Aynen. Şey vardı. Kibritçi kız moduna giriyorduk. Ne oluyor lan? Deprem mi oluyor?
What?
Ne oldu? Ceset mi lan bu? El görüyorum. Molly birini mi öldürdün yoksa?
Holy shit.
Birini öldürmüş. Yapma. Kimi öldürdün? Molly bu ne? Neyse yolumuza devam edelim. Yapacak bir şey yok. Molly birini öldürmüş. Hah, fırtına feneri.
I'll take it.
Kuşan bunu. Kapıyı aç. Hop, altı patlar.
Might as well bring this along. The wolves.
Mermi var mı? Tüfek mermisi. Altı patlar mermisi. Al al. Silahı doldurabiliyor muyum burada? Silah zaten dolu mu? Değil, ha tamam. Bir mermi eksik şimdi. Olur olur. Tamam hadi biraz ortalığı aydınlatalım. Yak. Az gözümüz gönlümüz açılsın. Haksız mıyım?
I think I can use this.
Dikiş kiti. Lazım olur. Lazım olur. Bunlar da lazım olur. Hızlıca araştıralım. Fenerin gazı bitmeden. Hayır hayır söndürme. Şurayı araştır. Ya söndürme söndürme. Araştır şurayı. Boş. Hep boş çıkıyor. Bir üst katta bir de şeyde çıkıyor. Şurada. Bir de en altta çıkıyor. Evet. Hala koşamıyorum. Kendimi iyileştirecek bir şey yapabilir miyim acaba? Bir de ona bakayım şimdi. Biraz acıyor ama başarabilirsin. Bence de başarabilirsin. Tamam, şimdi söndürebilirsin. Peki kendimize bir şey yapabiliyor muyuz? Bunlar kıyafetler. Tamam. Buna bu, buna bu. Acı için şey. Bilek için de sargı. Acı için ağrı kesici. Tamam, bunu kullan. Buydu galiba. Evet, bunu iyileştirdik. Güzel. Şimdi bir de sargı yapalım. Rahat rahat hareket edelim. Şimdi kurtları kendimizi yedirmeyelim. Bir yolculuk başlayacak. Artık koşabiliyorum. Böyle ayrılabiliyoruz. Hop, elime silah çekeyim. Diğer tarafta zaten ayrılamazdım kapıyı kilitlediği için.
There are the lines to the barn.
İşte ahıra giden yol. Neyse millet, burada kalalım. Sizi böyle fırtına içinde bırakıyorum ama başka yapabileceğim bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.